Ay ışığından bir sütun bana çarptı. Bedenim dondu, zihnim bir varlıkla doldu. Görüler, parçalar, sesler, bir inanç, Lunari, Solariler gibi ama farklı. Ayın çocuklarıydılar. Efsanelerde bile geçmeyen bu inanç gerçekti. Ve ben onların suretiydim. Seçilmiştim. Gözlerimi açtığımda üzerimde hilal desenli gümüş bir zırh vardı. Elimde hilal biçimli bir kılıç. Saçlarım artık geceyi andırmıyordu. Ay gibi parlıyordu. Ve yanımda Leona. O da değişmişti. Altın zırhıyla sabahın ilk ışığı gibi parlıyordu. Bu anı onunla paylaşmak her şeyden kıymetliydi. Ona birlikte yürümemiz gerektiğini söyledim. Ama Leona, o güneşe bağlıydı. Solarilere dönmek istiyordu. İtiraz ettim, yalvardım. Ama beni dinlemedi. Ve ardından çatışma kaçınılmaz oldu.